Herkese merhaba, ben Nazlı. Bu benim kanalımın ilk videosu. Ee, ilk video konusu olarak e, ne seçebilirim diye düşündüm. Ve e, ilk videoda en azından insanlara faydalı olabilecek bir e, video e, konusu seçmek istedim. Ve deprem çantamda ne var videosu çekmek istedim. E, umarım bu videoyu izlerken, e, izledikten sonra en azından ertelemezsiniz ve siz de bir deprem çantası hazırlarsınız. Çünkü ülkece e, hala depremi atlatamadığımızı düşünüyorum. Hala artçı depremler devam ediyor. Yani hala bitmiş değil. E, bugün benim çantamda neler var, deprem çantamda neler var ona bir bakacağız. E, ben e, hazırlamıştım e, bu ilk deprem başlangıcında. E, ve benim e, evde yatağımın başında duruyor. Yani o an panikle zaten belki onu almayı bile unutabil-, e, unutabilirim ama e, yatağımın yanında olması en azından beni bir nebze de olsa birazcık rahatlatıyor. Şimdi hemen bir bakalım deprem çantamda neler var. Ben böyle bir, e, çanta ayarladım kendime. Bu yandan, e, asmalı bir çanta ya da, e, yani omuz çantası diyebiliriz. İki gözü bulunuyor. Bir bakalım. Ee, böyle küçük bir poşet ayarladım kendime. Bunun içerisine ilk yardım, e, gibi, ilk yardım malzemesi gibi düşündüğüm şeyleri koydum. Bir bakalım. Ee, bir kolonya var. Ee, yara bantları. Ağrı kesici. E, tabii siz hangi ağrı kesici, e, alerjiniz var yok, e, ona göre, e, koyarsınız, markasına göre. Benim şu an kullandığım herhangi bir, e, a-, e, ağrı kesici dışında başka bir, e, ilaç yok. Ama varsa sizin kullanabilirsiniz. Yani koyabilirsiniz, buraya yedeklersiniz gün içerisinde kullandığınız ilaçları. Böyle bir maske, e, dezenfektan, ıslak mendil, bir de bir sabun var. Bunları tekrar içerisine yerleştireyim. Bunları daha, e, kolay, e, erişim sağlayabileceğim çantamın ön gözüne koymuşum. Ön gözünde başka ne var? Bir de böyle bir ışık var. Büyük göze geçiyorum. Sizi uzun süre tok tutabilecek kuru gıdalar. Tabii ki olmazsa olmaz. İki şişe su koydum. Siz tabii ki ben tek yaşadığım için, e, tek başıma olarak yaptım. Ama sizin aile, atıyorum çocuklarınız varsa bu tabii ki çanta, e, küçük, büyük bir valiz de yapabilirsiniz. E, bu tek kişilik bir çanta, deprem çantası. Sular. Yine bir başka ıslak mendil. Kuru mendil.
Ee, böyle bir küçük bir dosya var. Bu dosyanın içerisinde pasaport, ehliyet ve e, kimliğimin e, kopileri mevcut. Bunlar da önemli son derece. Bir defter ve bir kalem çıkıyor. Bu çok önemli. Ben içerisine ne yazmışım? Ee, yakınlarımın numaralarını, kan gruplarını ve kendi kan grubumu yazmışım. Bu da çok çok önemli. Defter ve bir kalem. Bir maske çantası ve içerisinde maskeler var. Tuvalet kağıdı ve doluluğundan emin olduğunuz bir power bank ve onu şarj edecek bir kablo var. Ee, umarım videomu faydalı bulmuşsunuzdur. Ee, bu deprem çantasının içerisinde eksikler var mı? Siz deprem çantası hazırladınız mı? Onun içerisinde neler var? Farklı olarak ne koydunuz? Mutlaka yorumlara yazın. Ve son olarak bu videoyu faydalı bulduysanız beğenmeyi ve kanalıma e, abone olmayı unutmayın lütfen. Umarım bu çantaları hiçbir zaman kullanmak zorunda olmayız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.